Geldiniz. Tanımayanlar için tanıtayım. Murat Doğan, makine mühendisiyim. Özel bir sektörde proje müdürlüğü yapıyorum. Cerit'ten de özür diliyorum. En az Cerit'e geldik herhalde. Tanımayanlar için tekrardan bu konuda bizim hatamız var. Ama şunu da bekledik. Mesela Elif ablayla telefonda konuştum, ötekilerle konuştum, Fahri abimle konuştum. Ama sizle, diğer herkesle de bunu konuşmak isterdik. Bugünkü toplantımızın amacı aslında şu: hem bir bir araya gelmek. Biz on bir ilçemizi ikiye böldük aslında, kuzey ve bu taraf olarak. İki hafta önce Elbistan'da Afşin, Elbistan, Göksun, e, Ekinözü, Nurhak orayı topladık. Burada da işte on iki Şubat, Dulkadiroğlu, Pazarcık, Cerit, e, Türkoğlu ilçeleriyle toplanmış olduk. İnşallah bundan sonra da daha sık aralıklarla yapmaya çalışacağız. Aslında şunu yapmak istiyoruz. Nisan ayında bir komisyon seçimi var. Bugün ona değinmek istiyoruz. Denetim komisyonu oldu, ona değinmek istiyoruz. Bir de ilçemizde meclis üyelerimizle e, yapılan veya yapılmasını istediğimiz ne var? Bugün onları konuşmak için toplandık. Biraz sonra da söz verelim. Herkes konuşursa seviniriz. Şimdi de konuşması için Ahmet Başkanım, siz buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun. Evet, değerli dava arkadaşlarım, kıymetli ilçe başkanlarım, değerli belediye meclis üyelerimiz, kıymetli divan üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ee, önemli toplantılar organize ediyoruz son dönemde. Sağ olsun Murat Başkanım, Murat Doğan Başkanım sayesinde ee, daha birkaç gün önce kuzeyde bir toplantı düzenledik, şehrin kuzeyinde. Orada bir takım ilçe başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimizin e, burada olmayan kısımlarıyla bir toplantı yaptık. Bugün de inşallah geri kalan Dulkadiroğlu, on iki Şubat, Türkoğlu, Pazarcık, Çağlayancerit ilçelerimizdeki hem belediye meclis üyelerimiz hem ilçe başkanlarımızla bir toplantı yapma fırsatı yakaladık. Ee, Murat Başkanım az önce bahsetti. E, toplantımızın amacı e, hem birlik ve beraberliğimizi e, sağlayabilmek, hem birbirimizi daha iyi tanıyabilmek, tanımayan arkadaşlarımız için diğer arkadaşlarımıza e, kendimizi tanıtabilmek ve Nisan ayında yapılacak komisyon seçimlerinde komisyondaki yerimizi, konumumuzu, neler yapmamız gerektiği hususunda kısaca birbirimize hem bilgi alışverişi hem de e, destek olmak e, amacı taşıyoruz. Bu anlamda da bugün bu toplantımızı e, gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz bugün İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yılı. Bu nedenle de bugün İYİ Parti İl Başkanlık binamızda bir program gerçekleştirdik. O programdan da çıktık, buraya geldik. E, şunu biliyoruz, hür ve bağımsız olduğumuzda, Ee, ülkemizi, vatanımızı, milletimizi sevdiğimizde buradaki her insanı, her toprağı, her bir bireyi, her bir kurumu sevdiğimizde ve o kurumlar için görevimiz gereğince çalıştığımızda hem ülkemize, hem şehrimize, hem çocuklarımıza ve geleceğimize, herkese faydalı olabileceğimiz bir e, anı yaşatabileceğimizi, inşa edebileceğimizi gördük, görüyoruz. Nitekim biz bunu gördükçe vatandaşlarımız da görüyorlar. Biz ne kadar çalışırsak vatandaşlarımız o kadar çok inanıyorlar, sağ olsunlar. Bu anlamda da biliyorsunuz artık İYİ Parti ve Millet İttifakı ile beraber iktidara hazır bir siyasi parti konumundayız. Bu nedenle de daha çok çalışma zorunluluğu artık hasıl oldu hepimiz için. Bu anlamda da hepinizden ricamız şudur, belediye meclis üyelerinden özellikle hem ilçe başkanlarımızda, hem belediye meclis üyelerinden sorumlu başkanlarımızda, hem teşkilat başkanlarımızda, bölgedeki mahalle başkanlarımızla irtibatlı olmanız, onlarla konuşmanız, onlarla sorunları istişare etmeniz ve neticeten sorunlarımızı dile getirmenizi istiyoruz. Belediye başkanlığının, belediye meclis üyelerinin yapmış olduğu sorunlu davranışları dile getirmenizi istiyoruz. Biliyorsunuz, duymuş olabilirsiniz, bilmiyorum. Ancak e, maalesef çok üzgün, huzursuz bir olayla karşılaştık. Kamuoyuna duyurulmadı bu. Sadece bir sanırım bildiğim kadarıyla bir basın medya kuruluşu yayınladı. Dulkadiroğlu AK Parti Belediye Meclis Üyesi vardı, Sefer Ozan. Bu şahıs cinsel saldırıdan dolayı kendi kurumunda çalışan bir kıza karşı yapmış olduğu cinsel saldırıdan dolayı bir ceza aldı. Hapis cezası. Ee, bu şahıs on yedi yıl hapis cezası aldı ve e, hala maalesef Dulkadiroğlu Belediyesi'nde belediye meclis üyesi olarak görünüyor. Çok yakın zamana kadar AK Parti'nin de üyesiydi. AK Parti üyeliğinden on iki Şubat İlçe Başkanlığı Yönetim Kurulu kararıyla çıkarttı. Ancak daha birkaç gün önce, daha dün akşam bir kadın gazeteci biliyorsunuz. Elif neydi, Elif soy ismi neydi? O tutuklanmıştı. Sedef Kabaş. Sedef Kabaş düne kadar tutukluydu arkadaşlar. Aldığı cezanın tamamı iki yıl dört ay hapis cezası. Ve bu kadın sekiz aydır tutukluydu. sekiz ay. sekiz ay sonra karar verildi. Verilen karar en üst adliyeden verildi. iki yıl dört ay hapis cezası. Ve bu şahıs sekiz ay sonra tahliye edildi. Biliyorsunuz so- sokakta röportaj yapan kardeşlerimiz var. Ee, Arif Kocabıyık diye, işte kendine muhabir diye bir arkadaşımız var. Ee, bunlar sokak röportajı yapıyorlar. Bu şahıslar <clears throat> AK Parti'nin yargıçları tarafından tutuklandılar. Ev hapsine çarptırıldılar. Sadece sokakta vatandaşlara soru sorup cevap aldıkları için. Hepsi bu arkadaşlar. Ee, Murat Ağırel gazeteci ve birkaç gazeteci kardeşimiz de yine yaptıkları haber dolayısıyla, ki kamuoyuna zaten duyurulmuş şeylerdi, onlara haberleştirmeleri dolayısıyla tutuklandılar. Dün itibariyle en son gazeteci Sedef Kabaş da tahliye edildi. Fakat şunu bilin arkadaşlar, bu ülkede öyle bir adaletin içindeyiz ki, öyle bir adaletsizliğin içindeyiz ki on yedi yıl hapis cezası alan kişi hakkında adli kontrol hükümleri dahi uygulanmazken sadece Cumhurbaşkanı'na hakaret etti diye ya da sadece e, kendi basın görevini yerine getirdiği için bu ülkede insanlar tutuklanıyor. İşte bu ortamda sizin gibi yiğit ve cesur insanlar belediye meclis üyeliği, ilçe başkanlığı ve teşkilatlarımızda görev alıyorlar. Bu onurlu davranışınızdan, bu gururlu davranışınızdan, bu özverili davranışınızdan, bu korkusuzca ve cesur davranışınızdan dolayı hepinizden ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi bugün burada toplantımızın tabii gayesi daha çok yerel yönetimlerle ilgili. Bu anlamda da ben hepinize şimdi Murat Başkan'ın vasıtasıyla söz vereceğim. Ve herkesin sözünü de Murat Başkan'ın not olarak yazacak. Ee, belediye meclis üyelerimize geçmeden önce de e, ilçe başkanlarımıza söz vererek başlayacağız. Daha sonra belediye meclis üyelerimize devam edeceğiz. E, lütfen sorunlarınızı yapılması gerektiğini birbirimize fikir ve istişare verecek şekilde anlatalım. Çünkü amacımız e, en iyi şekilde hizmet edebilmeyi sağlamak. Bize oy veren ve vermeyen tüm vatandaşlarımıza. Bu anlamda da bu toplantıya katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok var olun arkadaşlarım. E, toplantıya katılamayan kardeşlerimiz var. Onlar da e, Covid tanısı ve şüphesi vardı. O nedenle katılamadılar. Bir tanesi Covid pozitif çıktı ama iki tanesinde de Covid e, olma ihtimali var. Onlar da o nedenle katılmadılar. E, bu anlamda da onlara da geçmiş olsun diyorum. Evet, buyurun başkan.
Başkanım, ev sahipliğinden dolayı Mustafa Tunç Başkanım, sizden başlayalım ve akabinde meclis üyelerimizle Cerit'le belediye ile ilgili ne yapıyoruz, ne yaptık, nasıl devam edeceğiz başkanım?
Evet. Evet.
Top sizde, ondan sonra buyurun.
Tamam. Evet. Evet. Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, divan kurulu üyeleri ve değerli meclis üyeleri. Öncelikle bu ilçemizde olan toplantıya katıldığınız için hepinize hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Bugün il başkanlarımızın ve Murat Başkanımızın düzenlemiş olduğu belediye meclis üyelerine verilecek olan bir yetki ve görevlerle ilgili konu hakkındaki bir seminerde burada toplanmış bulunmaktayız. İnşallah e, bu verilecek olan seminerin belediye meclis üyelerimiz için Me- memleketimiz için hayırlı olacağına inanıyorum ve elbette de hayırlı olacaktır. Çünkü yani görev yaptığımız bir yerde en azından görev ve yetkilerimizin ne olduğunu bileceğiz. Boşu boşuna gidip orada oturup parmak kaldırıp veyahut da şu, e, meclis kararımız var imza at deyip gelmeyeceğiz. Yani neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu, ilçemize <coughs> için faydalı mı değil mi, partimiz açısından de, faydalı mı zararlı mı onları değerlendirerek bir karar verip olumluysa evet oyu vererek imza atacağız. Olumsuzsa hayır oyu vereceğiz. İşte meclisli onlar çoğunlukta olabilir, kararlara geçebilir ama sizler e, vicdanen ve parti adına en azından rahat olacaksınız. Halk karşısında sonra sen, ben evet hayır verdim ama çoğunlukta olduğu için geçti. Bunun için görevlerimizi bilerek çalışmak daha iyidir. Burada ben diğer arkadaşlarımızın da çok şeylerini kesmemek için tekrar bu toplantıya katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım bununla ilgili şöyle söyleyeyim. Mesela gelirken de Saide Hanım'la konuştuk. Eğer ki borçlanmalara belediye yetki istiyorsa ve belediye meclisinden oy birliğiyle değil de oy çokluğuyla çıkarsa bu çekeceği bankadan da aslında bir şerh olarak devam ediyor.
Evet.
Yani
Onu ben o zaman bilir.
Oy çokluğuyla geçiyor.
On, o, evet.
evet, oy yok, bu genel bir bilgilendirme olarak Cerit'te böyle
Çokluğuyla geçmek istemiyorlar.
O da
demiyor.
Çünkü banka şerh koyuyor ona.
bizdeki bizdeki şu anda
O yüzden orada hakkımızı istiyorsak kullanacağız. Yani onlara oy çokluğuyla vermeyeceğiz yani.
biz şimdi şu an on beş belediye meclis üyesinin altısı bizim partiden C H P ile beraber ittifakı. dokuzu onlardan. Ama şu andaki kararlarında bazen çok şeylerde sekize sekiz kalıyoruz. sekize sekiz kararlarında şerh düşüyoruz. Be, e, karar geçiyor. Belediye başkanının e, eşit oydaki oy farkıyla geçiyor.
İşte o zaman oy çokluğu olmuş oluyor. Yine siz oy birliğiyle geçmiyor.
Evet. Oy birliğine geçilmiyor diyor.
Ha, o
Ha, biz hepsine muhalefetlik yapmıyoruz. Biz daha şu güne kadar iki kararına red verdik değil mi?
tabii vatandaşın yararına olan şeyler diyorlar, bizi desteklemedi İYİ Partililer deniyor.
İki kararına red verdik.
O da olmuyor. Çünkü vatandaşın yararına olan şeyleri oyluyoruz tabii ki de.
Yok. Biz şu, şu güne kadar daha iki tane şeye red verdik. Bir, kredi çekiminde park alımına evet verdik.
Evet.
Kredi çekimine hayır verdik değil mi? Birisinde de bir arsa satışı vardı. Arsanın nerede olduğunu açıklamıyorlardı. Açıklamayınca red verdik. Be, bizim belediye meclis üyeleri.
Tabii yani öyle olması lazım.
Yani başka o zaman yok. Her şeyine muhalefetlik etmek değil.
Gerektiğinde de Murat Başkanım'la paylaşmamız gerekiyor. Mesela bize o şeyler geliyor ya, gündemler geldiğinde.
Evet.
Başkanım böyle böyle
Evet.
Sonra.
o konuyla ilgili bilgili olan arkadaşlarımızdan Murat Başkanım araştırıyor. Mesela bir harita mühendisi işte diyorsunuz arsa satışı var. Orayla ilgili araştırmayı yapıyor. Murat Başkanıma bilgi veriyor. Bizi bilgilendiriyor. Ona göre evet ya da hayır oyu kullanabiliyoruz.
Evet.
Yani istişare edersek onunla birlikte daha faydalı olur.
Evet. Yok, sorun olmuyor.
Başkanım, Cerit'te grup başkanımız kim?
Benim.
Hadi.
Sizden devam edelim o zaman başkanım.
Sayın İl Başkanım, değerli ilçe başkanlarım, değerli mevkidaşlarım, meclis üyeleri, meclis üyesi arkadaşlarımız hoş geldiniz.
Yani bu arada şu işçiler çalışıyor, bir şey tarif edeyim. Geleyim.
Şeref verdiniz. Ee, Çağlayancerit'te altı meclis üyesi varız biz. Toplamda on beş meclis üyesi sayımız var. altı tanesi Millet İttifakı'na aittir. Ee, biz mazbatamızı ilk aldığımız gün e, halkımıza şu sözü vermiştik. Kimse kötü hayaller kurmasın, iyiler var sözünü vermiştik. Ve bu sözümüzde, bu sözümüzün de arkasındayız. Ee, belediyenin, belediye başkanının yapmış olduğu doğru kararlarda zaten bizim grubumuz evet oyunu her zaman veriyor ve vermektedir. Ama tabii yanlış gördüğümüz kararlarda da e, dimdik e, karşılarındayız ve red oylarını veriyoruz. E, zaten şimdi ilerleyen süreçte konuyla alakalı e, durumları görüşeceğiz. E, ve yine diyorum, İnşallah biz Çağlayancerit'te çok güçlüyüz. Zaten seçimi Ramakkala kaçırdık. Bu sefer seçim Allah'ın izniyle bizim olacaktır. Çağlayancerit'te memleketimize daha iyi hizmetler vereceğimize inanıyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Çok sağ olun.
Murat Başkanım, belediye harcamalarıyla ilgili e, geriye dönük e, ne kadar e, e, süre dava edilebiliyor? Yani e, belediyeyi biz aldık önümüzdeki dönem.
Bir, bir yıl.
Yani kaç yıla kadar e, e, şikayet edilebiliyor?
He.
Abi yolsuzluk varsa bunun süresi olmaması lazım.
Savcılığa suç duyurusunda bulunabiliyor? Usulsüz harcamalarla ilgili soruyorum.
Son on yıl. Başkanım,
Usulsüzse bak baş, Ali Kaygı Başkanım siz
Buyurun başkanım.
ben daha önce il meclis üyeliği ve belediye meclis üyeliği de yaptım.
siz söyleyin.
Daha önce bir il meclis üyesi, belediye meclis üyesi ve belediye başkanı geriye dönük beş yıl zarfında, yani beş yıl sonra başkanlığı bitse de meclis üyeliği bitse de attığı her imzadan sorumlu.
Sorumlu.
Bunu sanırım on yıla çıkarttılar.
Beş yıl bitti mi yırtıyor mu yani, onu soruyorum.
Yırtıyor. Ama sanırım on yıla sanırım on yıla çıkarttılar bildiğim kadarıyla.
Beşti ona çıkarttılar diye biliyorum. Ama isterseniz yapabilir, öğrenebilirim.
Yani bir belediye başkanı başkanlığı bittikten sonra veya belediye meclis üyesi attığı her imzadan sorumludur. Onun için yani bazı kararları okumadan tabii ki bizim muhalefet olduğu için arkadaşlarımızın yeterli sayı olmadığı için çok o kadar etkilemez ama iktidar veya belediye başkanı grubu beş yıl zarfında mahkemeye gidebilir. Şimdi onu on yıla çıkarttılar.
Şimdi arkadaşlar aslında burada
Ha, bu Büyükşehir Belediyesi ve belediye meclis üyeleri için geçerli, artı belediye başkanları.
burada ceza zaman aşımı var aslında. Yani hukuka aykırıysa zaten e, hukuka aykırı eylemler Türk Ceza Kanunu'nda yazıyor. Der ki işte bazı suçlar için sekiz yıl, bazı suçlar için on beş yıl, bazı suçlar için de yirmi yıl öngörmüşler. Yani e, eğer irtikap, e, güveni kötüye kullanma gibi suçlar varsa bunların cezası şey zaman aşımı süresi şu an itibariyle on beş yıl. on beş yıl boyunca e, şikayet edilebilir. Yani, yani suç varsa. Suç yoksa da zaten e, yani yapacak bir şey yok.
Evet, buyurun. Evet Murat Başkan.
Evet, on, teşekkür ederiz Fahri Başkanım. Elif Başkanımla devam edelim. Orada mı?
Ha, burada.
Evet, sizi dinliyoruz abla. Çok teşekkür ederiz.
Ee, hepinize hoş geldin diyorum, diyorum. Biz zaten bu toplantı görüşlerimizi Fahri Bey'le bir araya geliyor. Ee, onaylayacağımızı, onaylamayacağımızı daha önceden karar veriyoruz. Yahut telefonla görüşüyoruz. Ona göre de mecliste olumluysa onaylıyor, olumluysa da zaten hayır cevabı veriyoruz.
Evet. Elif ablamla biz tabii telefonda konuştuk ama ilk defa belki yüz yüze geliyoruz.
Hı hı, görüştük.
Bu benim hatam elbette. Ben tekrar özür diliyorum ama ismini çok duyuyorum abla. İnşallah böyle çalışırsan herkes, her şey daha güzel olacak hepimiz adına.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Cerit de iyi gidiyor. İYİ Parti olarak iyi gidiyor.
Allah razı olsun.
Şu durumda da zaten belediyemiz de ileri şeyli değil. İyi yani iyiye gitmiyor belediyenin durumu. İnşallah iyi olur bizim için.
Murat Başkanım özür dilerim. Elif Başkanım, diğer meclis üyesi arkadaşlarımız gerçekten e, bir ahenkle çalışıyoruz. Grup içerisinde herhangi bir uyuşmazlık, herhangi bir sorun yok. Sağ olsunlar, hepsi var olsunlar.
Allah'a şükürler olsun.
Gerçekten herhangi bir görüş olduğu zaman hepimiz ortak istişare ederekten, e, ortak karar vererekten e, tek yumruk, tek yürek olabiliyoruz. Bundan dolayı da Çağlayancerit'te gerçekten İYİ Parti olarak çok güçlüyüz. Zaten ilerleyen süreçte görecekler. Bazı yanlışlar var. Bu yanlışların arkasında e, onların hiçbirisi yanına kar, kar kalmayacak. Bunları zaten biz ilerleyen süreçte yargıya kadar taşıyacağız inşallah.
Çok teşekkürler başkanım. Diğer Çağlayancerit meclis üyelerimiz için de, şimdi diğer ilçelerin meclis üyeleri de burada. Tanımayanlar için kendinizi tanıtırsanız ve bir şey söylemek isterseniz.
Ben bu Mehmet Donat, Bozlar Mahallesi'nde kalıyorum. Yani dediğimiz gibi Fahri Bey'le zaten hepimiz aynı ittifaktayız. Yani olumsuz bir şey olduğu zaman tabii ki karşı çıkıyoruz ama halkın yararına olan bir şeyi de biz de onaylıyoruz. Ee, yani benim diyeceklerim bu kadar. Sağ olun.
Şimdi değerli arkadaşlar, tüm başkanım, ilçe başkanım falan hepsiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şimdi ben Helete Mahallesi'nde oturmaktayım. Şimdi bir şeyimiz var. Eksiğimiz şu. Biz bizi şikayet edelim ki ondan sonra bir yere varalım. Şimdi düğünde, ondan sonra cenazede beraber olmadığımız sürece biz bir yere varamak. Yani beraber olarak gittiğimiz zaman zaten kadınla cenazeyle düğündür. Yani bunlar toplu olarak biz gittiğimiz zaman daha iyi oluyor. Biz bir Fahri Başkan geliyor, bir öbürü geldiği zaman, bir ben gittiğim zaman önem olmuyor. Ama birlik beraberlik gittiğimiz zaman çok değişiyor. Onun için hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Cerit için şöyle devam edelim. Fatih Başkanım Dulkadiroğlu için ve
Şöyle diyelim. Ee, öncelikle il başkanım, ilçe başkanlarım, değerli meclis üyelerimiz, toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Mimar Fatih Öztürk, Dulkadiroğlu İlçe Başkanı. Ee, şöyle bir durum var. Ee, mevcut ilçelerimiz içerisinde Çağlayancerit'te e, ne kadar güçlüysek Dulkadiroğlu'nda da maalesef meclis aritmetiğinde sadece Saide Hanım'la ve Millet İttifakı olarak sadece C H P'den bir diğer arkadaşla beraber temsil ediliyoruz. Dengenin e, Millet İttifakı aleyhine e, en bozuk olduğu ilçe maalesef e, seçim sonuçlarıyla birlikte Dulkadiroğlu ilçesi. E, biraz önce il başkanımız da bir olaydan bahsetti. Menfur bir olay var. E, olayın takipçisiyiz. E, Sefer Bey e, yargı tarafından e, cezalandırılmış, on yedi yıl küsür ceza aldığını öğrendik. Olayla ilgili biz tabii e, olayın basına düşmesiyle haberimiz oldu. E, olay olduğu gün hemen ben AK Parti'nin mev- mevcut ilçe başkanıyla Şahin Bey'le görüştüm. E, meclis üyesinin parti üyeliğiyle ilgili kısmını orayla görüştüm diyelim. Şimdi ilçe başkanı der ki bu arkadaş on iki Şubat ilçesinde oturur. E, haliyle on iki Şubat ilçesinin e, üyesidir. E, on üç Kasım iki bin yirmi tarihli bir istifa dilekçesi var. yirmi Kasım iki bin yirmi tarihli AK Parti e, ilçe yönetim kurulu toplantısıyla da üyeliği AK Parti'den e, düşürülmüş. Bununla ilgili kayıtları ben şahsen bizzat kendim e, gördüm. Olaydan hemen sonra e, Şahin Bey'le görüştükten sonra Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Bey'i aradım. Necati Okay'ı. Olayla ilgili tavır ve tutumunu öğrenmek istedim. Yani artık olayın olup olmadığını sormuyorum. Yani bu olay gerçek mi değil mi demiyorum. Çünkü bu yargının işi, yargı kararı vermiş. Yargı böyle bir karar verdiğine göre e, belli ki bu olayın bir gerçeklik payı var. E, Sefer Bey'in son üç toplantıya gelmediğini de e, olaydan önce e, Saide Hanım'dan ben bilgisini almıştım. E, belediye başkanına sorduğum soru şu. E, başkanım diyorum, arkadaş üç toplantıdır toplantıya gelmiyor. Ee, siz iç tüzüğü uygulayıp arkadaşı izinli saymayıp belediye meclis üyeliğini düşürecek misiniz? Yoksa olayın yargıya gitmesini, Yargıtay kararının gelmesini mi bekleyeceksiniz dedim.
Necati Bey'in verdiği cevap şu yönde. Biz arkadaşı izinli sayıyoruz. Yargı cevabının gelmesini bekliyoruz. Yargıtay'dan sonra Yargıtay kararıyla birlikte belediye meclis üyeliğini de düşüreceğiz. Ama bunun Yargıtay'dan gelmesini ve Yüksek Seçim Kurulu'nda olayın e, aksetmesini bekliyorlar. Bizim için çok da bir sakıncası yok zaten. E, ha Sefer Bey olmuş, ha bir başkası olmuş. Zaten biliyorsunuz kanunları. Şu anki durumda e, biz açıkçası e, yargı kararının, e, Yargıtay kararının gelmesini bekliyoruz bu konuyla ilgili. Diğer konularla ilgili de e, şimdi tabii komisyonlardaki e, sorumluluk durumlarını il başkanımız işte avukat olması hasebiyle çok iyi anlattı. Bizden daha hakimler konuya e, avukat olmalarıyla sebebiyle. Şimdi belediyelerin tabii bir e, değişik pozisyonları var. Belediyeler biliyorsunuz imar kanunlarıyla ilgili e, özellikle e, şehrin rant kesimi bu imardan geçer tabii. E, herkes bunu biliyor. E, imar komisyonlarıyla ilgili çalışmaların, e, bütçe komisyonlarıyla ve denetleme komisyonlarıyla ilgili çalışmaların çok iyi takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle sizlerden bu yönde çalışmalarınızı yoğunlaştırmanızı bekliyorum ben şahsen. Bunun dışında tabii Saide Hanım da biraz önce bahsetti. Belediyelerin borçlanmasında e, oy birliği bankalar için e, çok büyük bir kriterdir. Yani oy birliği olup olmaması bankanın inisiyatifinde olan bir şey ama burada e, bizim e, borçlandırma, yani bir sonraki seçimlerde ben inanıyorum ki belediyeler Millet İttifakı'nın belediyeleri olacağı için mümkün olduğunca borçlanmalarına değil, belediyelerin gelirlerinin arttırılmasıyla ilgili yöntemlere başvurulmasını siz talep ederseniz, bu yönle ilgili yönlendirmelerde bulunabilirseniz sizden ricam bu olabilir. Tabii birçok yerde meclis aritmetiği buna çok uygun olmuyor. Ama e, genel tavrımız belediyelerin borçlanmasından ziyade belediyelerin gelirlerinin arttırılması yönünde yönlendirmeleriniz olursa, e, dediğim gibi bu komisyonlardaki çalışmaları da dikkatlice takip ederseniz, daha sonra inanıyorum ki belediyeleri aldığımız zaman çok daha az sorunlu, çok daha iyi hizmet edebilir bir belediye devralmış oluruz. Sonrasında yapacağımız yani e, takip işleri veya e, belediye ile ilgili harcamaları takip etmekte daha bir rahat oluruz diye düşünüyorum. O yönden sizlerden ricam bu konularda birazcık daha hassas olursanız, yani diğer söylenenlerin üzerine eklemiş olayım ben bunu. Diğer söylenenleri tekrar etmemek olmak babıyla. Bu konuda sizlerin yönlendirmesi olursa sizlerden ricam bu olabilir. Daha sorunsuz belediyeler devralabilmek adına. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz başkanım. Sayın Başkanım, Dulkadiroğlu belediye önergeler ve genel olarak söylemek istediğiniz ne varsa.
Öncelikle değerli başkanlarım ve değerli meclis üyesi arkadaşlarım hoş geldiniz. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın sesimden dolayı. Sağ olun. Ee, çalışmalarla ilgili eminim hepimiz aynı şeyleri çalışıyoruz. Hep böyle imar komisyonundan gelen şeyleri onaylıyoruz, reddediyoruz. Bütçeyle ilgili gelen şeyleri hep e, hani uygun olanları onaylıyoruz, uygun olmayanları onaylamıyoruz. Ama ben kendi çalışmalarımdan bahsedeyim. Belki hani sizlere bir faydası olur. Sizler de bahsettiğinizde bana faydası olur. Ee, ben dediğimiz gibi kredilerde onaylamıyorum. Hiçbir şekilde onaylamadım bugüne kadar. Bir tek e, konut yapımında vardı. Konut ihtiyacı var bizim, benim bölgemin. E, metropol bir ilçe, çok göç alan bir ilçe. E, TOKİ konutları yapıyorlardı. Oradaki istenen krediyi ben hesapladım. Hesaplayın. O çünkü bize bilgilendiler daha önceden geliyor. Ona çalışabiliriz, hesaplayabiliriz. Ben onu çalıştım. E, gerçekten yani o yedi milyon tutuyordu. Onu onayladım. Hatta yedi buçuk tutuyordu. Onlar yedi milyon istiyordu. Ben onu onayladım ama onun haricindeki hiçbir şeyi onaylamadım. Bu da dediğim gibi yani e, bankalar orada şerh koyuyor. Niçin oy birliğiyle çıkmadı? O meclis üyesi niye size oy vermedi diyor. Yani tereddütte dahi olsa adamlar onu sorguluyorlar bankadakiler. E, belediye başkanları ona çok önem veriyorlar. Orada bu hakkımızı değerlendirebiliriz. Artı bu hesaplarla ilgili bilgileri, böyle bir yetkimiz var bizim. Hesap işlerinden gidip belediyenin raporları isteyebiliriz, alabiliriz. Gidip ben alıyorum. Gittim dedim işte e, Sayıştay raporlarını istiyorum. Bana dedim bunları mailime atın dedim, inceleyeceğim dedim. E, bana attılar onu, ben inceledim. Zaten birçok yerde de açıkları çıktı. Kendileri de söylediler, itiraf ettiler yani böyle böyle diye oldu falan diye. Dedim bunları nasıl telafi etmeyi düşünüyorsunuz diye sordum. Hani biz hepimiz orada tamam milletvekili değiliz, meclis üyesiyiz ama bulunduğumuz illerin, ilçelerin e, milletvekiliyiz. Soracağız, o halkın adına soruyoruz onu. Yani çekinmeyin sormaktan hiçbir zaman. Siz meclis üyesisiniz, biz meclis üyesiyiz. Me- milleti temsil ediyoruz. O paraları, o vergileri soracağız. Hesap işlerinden geldi. Bu kaynağı neden buraya aktardın? Yani buradaki bu parayı niçin buraya verdin diye sorabilirsiniz. Çekinmeyin. Belediyeden her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Ben gidip istediğim zaman bana veriyorlar. Yazı işlerinden yapılan çalışmalarla ilgili raporlar isteyebilirsiniz. Ben onunla ilgili raporları alıyorum. Kendi e, onları klasör yaptım. O bilgileri aldım. E, genel merkezde de paylaşıyorum. Gerekirse başkanlığımla da paylaşıyoruz zaten. E, onlardan bilgi talep etmekte çekinmeyin yani. Onlar bizim en doğal hakkımız, gidip isteyebiliriz. Artı sosyal çalışmalarda ben tekim orada, grubum yok. Ee, bazen kabul ediyorlar teklerimi, bazen kabul etmiyorlar. Ee, ama sosyal çalışmalardaki şeylerimi e, kabul ediyorlar. Mesela bir yol yapımı olsun, bir durak yapımı olsun, imarla ilgili bir çalışma, bir vatandaşın herhangi bir şey olsun veya bir yardım gideceği zaman o konularda e, yapıyorlar. Hani beni çok şey yapmıyorlar o konularda.
Ee,
Burada kırsal mahalle konusu vardı. Tek başımıza olmamıza rağmen başkanım siz devam edin.
Evet, e, Kırsal Mahalle Büyükşehir Yasası ile ilgili e, köylerin tekrardan e, köy statüsü kazanması için e, bir önerge verdik. Bunu mesela kabul ettiler. Bizim meclisten geçti. Kabul etmiyorlardı. Yani e, Metin Bey de bizim genel başkan yardımcımız da söylemişti bunu bize. E, ben dedim e, kalktım ben açıkladım. Ondan sonra ikinci oylamada geçirdiler. Dedim bu dedim kendi sizin çıkartmış olduğunuz bir yasa dedim. E, kendi ayağınızı sıkmayacaksınız herhalde dedim. Vatandaşın yararına kabul etmezseniz dedim. Bütün vatandaşlara söylerim bunu dedim. Bütün köylere, muhtarlara anlatırım dedim. Yani bu vatandaşın yararına bir yasa dedim. Köy olmak istiyorlar dedim. Mahalleden dedim çok sıkıntı yaşıyorlar. Yüksek vergiler ödüyorlar. Ödeyemez bunu köylüler dedim. Anlattım. Oyladılar, kabul ettiler hepsi öyle açıklayınca. Bir önerge verdiğiniz zaman açıklayın diyor. Yani Genel Başkan Yardımcımız Metin Bey de diyor. Yani çıkın açıklayın yani onları kabul ettin her bir şekilde diyor. Ve onu kabul ettiler. Ama başka e, deprem komisyonu ile ilgili verdim kurulsun diye onu kabul etmediler mesela, etmiyorlardı. Bizim görevimiz onlar ediyor ya da etmiyor değil. Vatandaşın yararına, kendi bölgemizde insanların yararına ne yapabiliriz'e bakıp orada gerekli önergeleri, gerekli çalışmaları yapalım. Bir de e, kendi ilçe teşkilatlarımızla birlikte, yani ilçe başkanı da burada, il başkanı da, diğer değerli ilçe başkanlarım da burada. E, örgütlenmelerde teşkilat başkanım e, sağ olsun o konuda çok destek veriyor. E, teşkilat e, başkanlarınızla birlikte örgüt, yani mahalle örgütlenmelerinde, halkın örgütlenmesinde partimiz açısından birlikte işbirliği yaparak çalışırsak daha e, güçlü oluruz. Halkın içinde oluruz, daha iyi olur böyle. Yani biz sadece meclis üyesiyiz, gidip sadece belediye ile ilgili, yerel yönetimlerle ilgili çalışmalar yapalım değil de kendi ilçe teşkilatımızla birlikte e, kendi bölgemizde partimiz adına örgütlenmeye bakalım. Daha güçlü oluruz diye düşünüyorum. Daha çok milletvekili, daha çok belediye alırız diye düşünüyorum. Çalışmalarınızda hepinizin emeklerine sağlık. Herkese